Tele1 Televizyonu Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ'ın tutuklanmasına Vatan Partisi karşı çıktı. Genel Sekreter Özgür Bursalı, Yanardağ hakkındaki tutuklanma tedbirinin doğru olmadığını belirtti. Sosyal medya hesabı Twitter'da paylaşım yapan Bursalı, gazeteci Yanardağ'ın düşüncesini açıkladığını vurguladı.
Sayın Merdan Yanardağ'ın düşüncelerini açıkladığı için tutuklanması yanlıştır. Yanardağ'ın ilgili açıklamalarını hiçbir şekilde paylaşmıyoruz ve doğru bulmuyoruz. Açıklamalarından dolayı yargı süreci işleyebilir. Ancak fikir açıkladığı için bir tutuklama tedbiri doğru değildir.
Yayın yönetmeni olduğu televizyonda Abdullah Öcalan'ın ev hapsine çıkarılmasını savunan Yanardağ, Türkiye'de en uzun süre yatan siyasi mahkumdur. Normal infaz yasaları geçerli olsa aslında serbest bırakılması gerekiyor. Ev hapsi vesaire. Abdullah Öcalan'a uygulanan tecridin hukukta hiçbir yeri yoktur. Kaldırılması lazım ifadelerini kullanmıştı. Yanardağ'ın sözleri üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı terör soruşturması başlatmış ve nöbetçi hakimlik tarafından tutuklanarak cezaevine nakledilmişti.